Merhaba arkadaşlar, bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Çukur'da son bölümde neler oldu, Yamaç'ın son haline? Çukura ne oldu, polisin giremediği yere belediye mi girdi? Pazartesi akşamlarına damga vuran Çukur'un dün akşam yayınlanan bölümünde, büyük zorluklar yaşayan Yamaç, Aliço ve Emmi uzun bir zamandan sonra Çukur'a dönmeyi başardılar ancak onları büyük bir sürpriz bekliyordu. Mahallede artık hiçbir şey eskisi gibi değildi. Mahalleye asılan dev, Çukur'un çehresi değişiyor, afişi de mevcut durumu gözler önüne sererken, Çukur'da ekrana gelen bu çarpıcı gelişmelerden sonra gelecek bölümde neler olacağı şimdiden büyük merak konusu oldu. Erdenetler'den geriye tek kalan kişi Kulkan'ın gözünü hırs bürümüş, Kulkan Koçovalıları yok etmek için avukat olmayan ama müvekkili olan adam ile masaya oturdu. Ortak kurduğu planda tabii ki Cumali amca da yer alıyor. Cumali amcanın asıl amacı Koçovalıları bitirmek mi yoksa Çukur'u mu? Bir süredir Afganistan'da olan Vartolu, İstanbul'a döndü. Kendisini İstanbul'da Cumali amca karşılarken, ikisi birlikte Çukur'un yolunu tuttu. Amcasıyla birlikte eve dönen Vartolu, Medet ve Saadet ile hasret giderdi. Vartolu, Cumali amca ile Cumali'yi de bir araya getirerek tanıştırdı. Kulkan, Yamaç'ı Afganistan'a kaçırıyor aslında, kaçırdığı yer Diyarbakır. Yamaç'ı kaçıran Kulkan, küçük bir zindanda çok uzun bir süre ona işkence uyguladı. Yamaç'a kim olduğunu unutturmak isteyen Kulkan, kan donduran yöntemler uyguladı. Yamaç artık bu işkencelere dayanamayacak noktaya gelip benliğini unutmaya başladığında, Kulkan ve adamları zindandan ayrıldı. Zindanından çıkan Yamaç'a ise köylüler el uzattı. Yamaç, köyde çobanlık yaparak, köylülerin verdiği yemeklerle hayatını sürdürmeye başladı. Kim olduğunun artık farkında olmayan Yamaç'a yardım ise Aliço ve Emmi'den geldi. Geçen uzun süre zarfında her yerde Yamaç'ı arayan Aliço ve Emmi, arayışlarının sonunda Yamaç'ı bulmayı başardılar. Adını söyleyemeyen Yamaç, kim olduğunu hatırladı. Yamaç, Aliço ve Emmi yaşadıkları zorlu süreçten sonra İstanbul'a, Çukur'una dönmek için yola çıktı. Yamaç aylarca işkence gördükten sonra köyde çobanlık yaparken, Yamaç'ı bulmaya gelen Emmi ile Aliço, Yamaç'ı ikna etmeye çalışıyorlar ama Yamaç'ın aklında hiçbir şey yok. Ta ki çukur simgesini görene kadar aklı yerine gelen Yamaç, çukura dönmeye karar verir. Tabii ki yolda başlarına yeni belalar gelir. Diyarbakır'dan İstanbul'a yürüyerek gelirseler tabii ki başlarına bela gelir, neyse ki yanlarında Aliço var, gazozcu Aliço. Yamaç'ın bütün hayatı yerle bir olurken, Efsun da uzun süredir zor bir hayatın içindeydi.
Bir gazinoda şarkı söylerken görülen Efsun'un hayatı tamamen değişmişti. Bir adamın elinde olan Efsun, gazinoda sahneye çıkıyordu. Bu süreçte Efsun'un kızı da dünyaya gelmişti. Gazinodan çıktıktan sonra hemen kızına koşan Efsun, birlikte geçirebildikleri kısıtlı zamanı değerlendirirken, süresi bitince yanındaki adamlar tarafından bodruma kapatıldı. Efsun'un içinde bulunduğu bu durum izleyenleri de derinden etkiledi. Aylar sonra çukura dönerler ama her şey değişmiş, bizim Aliço'nun evi balık ekmekçi olmuş. Yeter mi hayır sezon finali gibi olan bölümde mahallede değişmiş, Çukurun Çehresi Değişiyor projesiyle her yer değişmiş ve modern hale gelmiştir artık kardeşler, kıraathane yok, Starbucks var. Çatılarda gezmek yok, kafelerde gezmek var, senarist herkesi ters köşe yaptı, sadece Yamaç'a değil 80 milyona akıl oyunu oynandı. Peki sizce mahalle nasıl bu hale geldi, gelin bunun inceleyelim. Olasılık 1, Cumali amca kendine ya da anlaşmalı olduğu firmalara mahalleyi sattı ama buna Cumali ve Vartolu nasıl izin verdi? Cumali amca, en son Cumali ve Medet'i vurun demişti, acaba Cumali öldü mü? Olasılık 2, beyefendi yani Efsun'un babasının cenazesi yapılmamıştı, mahallede iki tapuları ele mi geçirdi, belki beyefendi yaşıyor. Vartolu ve Cumali'nin birbirine olan inatı ve düşmanlığı, Cumali'nin savaşı kaybetmesi bir inat uğruna Vartolu ise Cumali amcanın tarafında olmuş olabilir ve tekrardan mahalleyi bölen Vartolu olabilir. Merhaba arkadaşlar, bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Çukur'da son bölümde neler oldu, Yamaç'ın son haline? Çukura ne oldu, polisin giremediği yere belediye mi girdi? Pazartesi akşamlarına damga vuran Çukur'un dün akşam yayınlanan bölümünde, büyük zorluklar yaşayan Yamaç, Aliço ve Emmi uzun bir zamandan sonra Çukur'a dönmeyi başardılar ancak onları büyük bir sürpriz bekliyordu. Mahallede artık hiçbir şey eskisi gibi değildi. Mahalleye asılan dev, Çukur'un çehresi değişiyor, afişi de mevcut durumu gözler önüne sererken, Çukur'da ekrana gelen bu çarpıcı gelişmelerden sonra gelecek bölümde neler olacağı şimdiden büyük merak konusu oldu. Erdenetler'den geriye tek kalan kişi Kulkan'ın gözünü hırs bürümüş, Kulkan Koçovalıları yok etmek için avukat olmayan ama müvekkili olan adam ile masaya oturdu. Ortak kurduğu planda tabii ki Cumali amca da yer alıyor. Cumali amcanın asıl amacı Koçovalıları bitirmek mi yoksa Çukur'u mu? Bir süredir Afganistan'da olan Vartolu, İstanbul'a döndü. Kendisini İstanbul'da Cumali amca karşılarken, ikisi birlikte Çukur'un yolunu tuttu.
Amcasıyla birlikte eve dönen Vartolu, Medet ve Saadet ile hasret giderdi. Vartolu, Cumali amca ile Cumali'yi de bir araya getirerek tanıştırdı. Kulkan, Yamaç'ı Afganistan'a kaçırıyor aslında, kaçırdığı yer Diyarbakır. Yamaç'ı kaçıran Kulkan, küçük bir zindanda çok uzun bir süre ona işkence uyguladı. Yamaç'a kim olduğunu unutturmak isteyen Kulkan, kan donduran yöntemler uyguladı. Yamaç artık bu işkencelere dayanamayacak noktaya gelip benliğini unutmaya başladığında, Kulkan ve adamları zindandan ayrıldı. Zindanından çıkan Yamaç'a ise köylüler el uzattı. Yamaç, köyde çobanlık yaparak, köylülerin verdiği yemeklerle hayatını sürdürmeye başladı. Kim olduğunun artık farkında olmayan Yamaç'a yardım ise Aliço ve Emmi'den geldi. Geçen uzun süre zarfında her yerde Yamaç'ı arayan Aliço ve Emmi, arayışlarının sonunda Yamaç'ı bulmayı başardılar. Adını söyleyemeyen Yamaç, kim olduğunu hatırladı. Yamaç, Aliço ve Emmi yaşadıkları zorlu süreçten sonra İstanbul'a, Çukur'una dönmek için yola çıktı. Yamaç aylarca işkence gördükten sonra köyde çobanlık yaparken, Yamaç'ı bulmaya gelen Emmi ile Aliço, Yamaç'ı ikna etmeye çalışıyorlar ama Yamaç'ın aklında hiçbir şey yok. Ta ki çukur simgesini görene kadar aklı yerine gelen Yamaç, çukura dönmeye karar verir. Tabii ki yolda başlarına yeni belalar gelir. Diyarbakır'dan İstanbul'a yürüyerek gelirseler tabii ki başlarına bela gelir, neyse ki yanlarında Aliço var, gazozcu Aliço. Yamaç'ın bütün hayatı yerle bir olurken, Efsun da uzun süredir zor bir hayatın içindeydi. Bir gazinoda şarkı söylerken görülen Efsun'un hayatı tamamen değişmişti. Bir adamın elinde olan Efsun, gazinoda sahneye çıkıyordu. Bu süreçte Efsun'un kızı da dünyaya gelmişti. Gazinodan çıktıktan sonra hemen kızına koşan Efsun, birlikte geçirebildikleri kısıtlı zamanı değerlendirirken, süresi bitince yanındaki adamlar tarafından bodruma kapatıldı. Efsun'un içinde bulunduğu bu durum izleyenleri de derinden etkiledi. Aylar sonra çukura dönerler ama her şey değişmiş, bizim Aliço'nun evi balık ekmekçi olmuş. Yeter mi hayır sezon finali.